Günaydın.
Dün gece beni bilerek mi Eylül'ün evine çağırdın? Demir'in orada olacağını biliyordun değil mi?
Evet biliyordum. Görmen için çağırdım. Kendi gözlerinle gör istedim. Demir gecenin bir yarısı tek telefonla çıkıp geldi.
Sen de oradaymışsın. Şirketle ilgili meseleleri konuşmak için toplanmışsınız.
Öyle söylüyorlar değil mi? O zaman ben sana başka bir şey söyleyeyim. Biz Eylül'le yakınlaşıyorduk. Aramızda çok gerçek bir şey vardı. Yeni filizlenen. Tuhaf, kırılgan ama çok güzel bir şey.
Ben bunları dinlemek istemiyorum Burak. Sen bana yalan söyledin. Telefonda konuşamam, acil gel dedin. Bu konuşmanın mafya ile ilgili olduğunu düşünmemi istedin. E senle ilgili olduğunu ima ettin.
Hepimizin hayatını etkileyecek biriyle alakalı dedim. O da Demir. Sadece senin değil, benim, Eylül'ün, Artemim'deki herkesin hayatını mahvediyor. Bir şeyler yapman gerekiyor.
Neden ben?
Çünkü yapabilecek tek kişi sensin.
Burak, ben bunları konuşmak istemiyorum seninle, tamam mı? Ben hiçbir şey yapmak da istemiyorum. Dün gece beni o eve çağırman hiç yakışık almadı. Çok kötü bir durumda kaldım. Canım yandı. Kusura bakma. Sana yardım edemem.
Canı yanan tek kişi sen değilsin. Ama oturup dinlersen en azından arkadaşlarımızın başına kötü bir şey gelmeden kurtarabiliriz. Siz Demir'le birlikte 2 gün izin alıp gitmiştiniz ya.
Hı hı.
Biz Eylül'le o 2 günde çok yakınlaştık. Sonra birden siz döndünüz. Her şey eskisi gibi oldu. Eylül de benden uzaklaşmaya başladı.
Yani ne ima etmek istiyorsun?
İma etmiyorum. Söylüyorum, uyarıyorum, gösteriyorum. Belki anlarsın diye umut ediyorum. İkisinin arasındaki gerginlik her şeyi mahvediyor. İlişkilerimizin hali ortada. Artem'in batmak üzere. Bu sorun çözülmeden hiçbir şey çözülmeyecek.
İkisinin arasındaki sorunu ben çözemem Burak.
Bir şeyler yap. Ben elimden geleni yapıyorum ama bir yere kadar. Henüz Eylül'le o kadar hukukumuz yok. Ama sen Demir'le ilişki yaşıyorsun. Yani yaşıyordun. Neyse.
Bak, ben bu şirketi kurtarmak için çok çalıştım. Her şeyi, hayatımı bile riske attım. Ya bu sorunlar çözülecek ya da ben bildiğim yoldan çözeceğim.
Bu ne demek ya? Allah'ım delireceğim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.